Allah'ım nasıl bir kabus bu? Babamı aldı gitti namussuz herif. Ya ya bir şey yaparsa ona?
Zeliş sakin ol, tamam bulacağız Hüsnü abiyi.
Hep benim yüzümden oldu. Babam o manyağın elinde ya. Allah'ım delireceğim. Ne diyeceğim ben şimdi ya? Alo Tekin.
Abla neredesin sen ya?
Tekin.
Ya babam sana bakmaya çıkmıştı. Gelmedi hala. Telefonu da açmıyor. Sen yanında mısın babamın?
Değilim ablacığım. Şule ile Heidelberg yanında mı?
Hayır, teyzemle biz varız. Niye?
Ne olmuş ki?
Bir dakika teyze. Abla? Ağlıyor musun sen?
Ne?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama Şule ile Heidelberg'e çaktırma, tamam mı? Peki biz babama bir süre daha ulaşamayabiliriz maalesef.
N- niye? No, bir şey mi oldu babama?
Ha? Ne diyor, ne olmuş Hüsnü'ye?
Ya özür dilerim Tekin, her şey için çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Abla! Adam gibi anlat şunu ya. Ne oldu? Abla!
Ay!
Emin miyiz Tarık'ın kaçırdığına? Hüsnü Çoban lan bu. Dövüşür, çatışır, vurulur anlarım. Ama kaçırılmak ne ya?
Kabullenmesi zor biliyorum ama gerçek bu. Hüsnü Tarık'ın elinde esir durumda.
Ne kadar rahat söylüyorsun baba ya. Peki ya bizimkiler? Enginler? Onlar ne yapıyormuş o sırada?
Abi olan olmuş. Önümüze bakalım şimdi. Baba ne yapacağız? Plan ne onu konuşalım.
Tarık görüntülü aramış dedim baba. Bir şey istememiş mi fidye falan?
Henüz bir şey istediği yok. Kendisinden haber bekleyecekmişiz.
Biz de paşa paşa bekleyeceğiz tabii. Hüsnü elinde. Hepimizi kucağa oturtturdu şerefsiz ya. Ya biz nasıl adam kaptırdık herife? Nasıl kaptırdık ya?